Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 2025 TYT sınavında çıkmış bir üçgen sorusunu birlikte yorumlamaya çalışacağız. Sorumuz şöyle. Sarı, kırmızı ve mavi renkli ikizkenar üçgen biçimindeki 3 parça tepe açılarının bulunduğu köşe noktaları çakışacak biçimde birleştirilerek bir yelpaze oluşturulmuştur diyor. Yelpaze açıldığında yan yana bulunan iki parçanın birer kenarları ortak olacak ve tüm parçalar tamamen görünecek biçimde şekil 1'deki görünüm elde edilmiştir diyor. Yelpaze bir masanın üzerinde kapatıldığında ise tüm parçaların birer kenarları masanın üzerinde gelecek biçimde şekil 2'deki görünüm elde edilmiştir diyor. Şimdi verilen 3 tane renkli sarı, kırmızı ve mavi renkli üçgenlerin ikizkenar üçgen olduğunu söylüyor. İkizkenar ise bu kenarla bu kenar eşitse otomatikmen bu ikizkenarlık olması için bu kenar da eşit olması, yani çift çizgi olması gerekiyor. Aynı şekilde bu kenar da çift çizgi olması gerekiyor. Bunları yazdıktan sonra diyor ki şekil 2'de bununla bu yelpaze kapatıldığında masa şu şekilde olsun. Masanın bir kenarı bu. Her bir <clears throat> üçgenin, yelpazeyi oluşturan üçgenin her bir kenarı bu masayla temas ediyor bir kenarı. O kenar da şurası olur. Kırmızı üçgen için şu kenar olur. Sarı üçgen için de şu kenar olur. Ben bu kenarları tekrardan çizmek istiyorum. Yani kırmızı kenar için şu kenar, kırmızı üçgen için bu kenar, sarı üçgen için bu kenar masaya temas edecek. Masaya temas ettikten sonraki görünümü verilmiş zaten. O görünümü nasıl elde edeceğim? Yani diyelim ki mavi ikizkenar üçgenin tepe açısı alfa olsun. Alfa ise şu şekilde, burası da alfadır. Zaten aynı üçgen olduğu için. Kırmızı üçgen için kırmızı üçgenin bir kenarı şu şekilde lazer işaretleyiciyi alıyor. Kırmızı üçgenin bir kenarı masaya temas ediyorsa bu üçgen şu şekildedir. Zaten verilen üçgenin mavi üçgenden kaynaklanan alfa açısı bir de 7 açısı olduğu için demek ki kırmızı üçgenin bir açısı, yani tepe açısı kaç oluyormuş? Alfa artı 7 derece oluyormuş. Bunu da bulmuş oldum. Şimdi aynı şekilde sarı üçgen için de düşünecek olursak sarı üçgenin bir kenarı zaten şurası, diğer kenarı da masaya temas etmesi lazım zaten. Soruda öyle diyor. Ettiği için alfa, yani mavi üçgenden gelen alfa açısı, 7 açısı bir de 10 açısı eklenerek sarı üçgenin tepe açısını oluşturmuş oluyor. Yani sarı üçgenin tepe açısı kaç olmuş oluyor? Alfa artı 17 derece olmuş oluyor. Bunu da yazdıktan sonra benim zaten soruyu çözmüş oldum. Bütün ikizkenar üçgenler birleştirilerek elde edilen yelpaze dik üçgen olarak <clears throat> tepe noktaları birleştirilerek oluşturulan yelpazenin açısı dik oluyormuş. Yani 90 derece oluyormuş. Bu da ne demek oluyor? Yani alfa artı 17 artı alfa artı 7 artı alfa açılarının toplamı 90 derece veriyormuş.
Bundan sonra zaten toplamam gerekiyor. Alfa, alfa, alfa da 3 alfa. 3 alfa artı 17, 7 daha 24 eder. 24 eşittir 90'a. 3 alfa eşittir 66'ya. 24'ü karşıya atarsam 66 elde ederim. Her tarafı 3'e bölersem alfayı 22 derece bulmuş olurum. Alfayı bulduktan sonra zaten <clears throat> sorun bana sorma, sorun ne sorarsa sorsun zaten cevabını bulmuş olurum. Mavi renkli parçanın tepe açısını kaç derece? Zaten alfaydı. Mavi üçgenin tepe açısı alfaydı. Benden zaten alfayı soruyor. Alfayı da 22 buldum. Cevap E şıkkı. <clears throat> Dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınızdır. Çalışmalarınızda size başarılar diliyorum. Tekrardan söylüyorum. İzlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.